Herkese selamünaleyküm. O kadar bakım yaptık, suladık, ilaç attık. İklim ve havalar da güzel gitti. Gelin hep birlikte bu yaptığımız bakımların sonuçlarını görelim. Sadece bir ağacı çekmeyeceğim, sıra sıra çekeceğim. Gördüğünüz gibi bu 4-5 yaşındaki ağaçlarımızdan biri. Bırakın etekleri, üst kısımlar dahi bolca meyve tuttu. Diğer bir etken ise şöyle bir sallayayım ağacı. Böyle tekmeyle sallayayım. Hiçbir şey dökülmedi bakın. Yok karabiber, yok işte antraktoz, yok şu bu. Bakımlarını zamanında yaptığımız, aynı zamanda ilaçlarını zamanında attığımız, sulamasını düzgün yaptığımız ağaçlarda iklim de bu yıl güzel gitti. Ben şu anda dökülme gibi bir problemle karşı karşıya değilim. Önümüzde son bir zararlı kaldı. Belki de zararlıların en ciddisi. Bu zararlı ise zeytin sineği bildiğiniz gibi. Bu ağaçlar çok büyük olmamasına rağmen bakın şuradan iç kısmı daha iyi gözüken bir ağaç var. Öyle güzel bir ağacı seçip üzerine gitmiyorum. Sıra sıra gidiyorum. Bakın bunda daha net. Bu taraftaki dalı kırılmıştı. Şuradan rüzgar alıyordu. İç kısım böyle boşluk olmayacak derecede dolu. Bahçeyi döllesin diye bir de Edremit, bir tane değil de burası bu orta bölümdeki büyük ağaçlar yaklaşık 400 tane. 10-15 tanesi Edremit'ti. Edremitler bir tık daha hassas gördüm ben yapraklar falan dökülüyor. Ama onlarda da ürün tutumu bu şekilde oldu. Bazı ağaçlarımız vardı. Kuruyan, sonradan diktiğimiz birkaç tane küçük ağaca bakalım. Onlarda meyve tutumu nasıl, nispeten daha genç. Bakın bunlarda da meyve tutumu gayet iyi. Direkt köküne değil, damlamayı hatta biraz daha şöyle almam daha doğru olacak. Taç iz düşümüne göre çekmeye çalışıyorum. Şimdi size bir tane örnek ağaç göstereceğim. Sulamanın ne kadar önemli olduğuna dair. Şu ağacın şeyi tıkanmış. Kene memesi. Ben de onun yerine yeni bir tane sulama memesi taktım. Kontrol ederken gördüm. Çünkü bakın şu ağacın meyvelerine bakın.
Buruşmuş. Gene meyve çok. Buruşmuş. Yapraklar küçük ve cansız. Aynı şekilde bakın. Bir üsttekine bakın. Daha canlı yapraklar. Şöyle bir üsttekine bakalım. Hani şöyle boşluk yok desek yeri var. Şükürler olsun verene. Biz de uğraştık. Allah da emeklerimizi karşılıksız çıkarmadı. Bakın hani şöyle boşluk yok. Mesela bu ağacın meyvelerine bakın. Hiç buruşuk değil. Yaprakları gayet şey. Sırf o ağacın şeyleri tıkandığı için, sulaması tıkandığı için düzgün gübre ve şey alamamış. Su alamamış. Hemen meyveler buruşmuş. Hemen şey yapmış. Bakın bu nispeten daha küçük bir ağaç. Hatta yamuk büyümüş. Ben bunu kazıkla düzeltmişim. Tek gövde büyütmüşüm. Bakın bunda bile yani hem iklim dediğim gibi, hem bakım hem cins etkili oldu. Bize güzel sonuçlar yaşattı. Aynı şekilde şuna da bakacak olursak zaten etek dallar genellikle dolu oluyor ama bizim üst dallarımız da, yani normalde işte üst dallarda daha az olur denir. Hayır, yani bizim etekler nasılsa üst ya tepeye, zirveye kadar zeytin dolu bu yıl. Tekrardan ben şu beslenemeyen ağacı göstereyim. Eğer biz işte buna ilaç attık biz gene de ama bakın ne kadar solgun. Taneler buruşmuşlar. Böyle şey olmuş. Hatta ben buna bir tane meme taktım ama bir tane daha meme takacağım. Çünkü bu ağacın gerçekten minnacık, yani pirinç tanesi kadar su, haftada bir kere sulanıyor bunlar. Bakın bu ağacın nasıl da hemen şeyini değiştirmiş. Zeytin susuz olur mu? Olur ama sulu bir başka olur diyorum ben hep. Yani büyümüş, yani tabii fidanken olmaz ama küçük yaşlarda illaki sulamanız gerekiyor ama büyüyünce kıraç yerde zeytin olur mu? Evet, gördüğüm kadarıyla oluyor. Zeytin ağacı yaşıyor ama dediğim gibi yaşasa da olsa da sulu zeytin daha başka oluyor. Birkaç daha ağaç gösterip şey yapacağım. Videoyu sonlandıracağım. Bakın daha ilk defa bir tane şey gördüm. Döküm gördüm bakın. Onun dışında mesela bu ağacı şöyle bir tekmeyle sallayayım. Yani Bakın hiç dökülen bir zeytin tanesi vesaire yok. Çünkü dediğim gibi biz ilaçlarını zamanında atmaya çalıştık. Burada da bir zeytin ağacımız var. Yani biz bunları taçlandırmamıza rağmen meyve ağır geldi galiba. Yere çok yaklaşmışlar. 60 santimden taçlandırmıştım ama demek ki bu taçlandırmayı daha şey yapmak lazım. Burada da bir tane ağacımız var. Bu şekilde. Dediğim gibi bu yıl iklim şartları iyi gitti. İlaçlamasını, sulamasını, gübrelemesini iyi yapan çiftçilerimizin bu yıl yüzleri zeytin bakımından gülecek gibi gözüküyor. Bizim de inşallah, yani bizim ağaçlarımız çok büyük değiller. Küçükler ama küçük de olsalar burada 400 ağaç var. Yani yaklaşık 100 tanesi küçüktür. Kuruduğu falan için yeni dikilmiştir. Yani hatta biz 250 ağaç diyelim. Yani bizim evimizin yağını, eşimizin, dostumuzun, aile bireylerimizin yağını, zeytinini biz buradan temin edeceğiz. Görünüşe göre. Gördüğünüz gibi gene bir, yani emin olun şunun boyu yani 1,5 metre falan görüyorsunuz. Bakım, bakımda bakım, iklimde iklim. Yani iklim burada çok önemli bu yıl. İklim iyi. İnsanların çoğunun ağaçlarında meyve bol. Ama bakanlarınki kesinlikle ve kesinlikle daha bir başka gördüğüm kadarıyla. Videolarımızın başkalarına ulaşmaları için beğenirseniz, yorum yaparsınız. Kafanıza takılan sorular varsa bildiğimiz kadarıyla cevaplamaya çalışırız. Ya da şu konuda da video çek derseniz, yorumlara yazarsanız bizim cevapsız bırakmadığımız yorum yok. Amacımız tekrardan söylediğim gibi bir şeyin reklamını yapmak değil. Yaptıklarımızı paylaşmak. Benzer işler yapmaya çalışan ya da yapan kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız varsa onlarla da fikir birliği yapmak. Bizim Toprak kanalı size iyi tarımlar diler. Görüşmek dileğiyle.